Merhaba arkadaşlar, bugün TYT tarih konularını, TYT tarih konulara göre soru dağılımını ve TYT tarih konu takip çizelgesini ve TYT tarih hakkında bazı bilmeniz gerekenleri paylaşıyoruz. TYT tarih konuları şu şekilde: Tarih bilimine giriş, uygarlığın doğuşu ve ilk çağ uygarlıkları, ilk Türk devletleri, İslam tarihi ve uygarlığı, Türk İslam devletleri, Orta Çağ'da Avrupa, Türkiye tarihi, Beylikten devlete, Dünya gücü Osmanlı, Osmanlı kültür ve medeniyeti, Yeni Çağ'da Avrupa, arayış yılları, 18. yüzyılda değişim ve diplomasi, Yakın Çağ'da Avrupa, en uzun yüzyıl, 20. yüzyılda Osmanlı Devleti, 1881'den 1919'a Mustafa Kemal, Milli Mücadele Hazırlık Dönemi, Kurtuluş Savaşı'nda cepheler, Türk İnkılabı, Atatürk ilke ve inkılapları, Atatürk dönemi Türk dış politikası. Arkadaşlar, bu konuların alt konu başlık detayı için açıklamadaki bağlantıya tıklayınız. Orada bu konuların alt konu açılımını göreceksiniz. TYT tarih en çok soru çıkan konular hangisidir arkadaşlar diyecek olursanız, böyle bir soru soracak olursanız herhangi bir konu yoktur. Zaten son yapılan değişikliğe göre TYT tarihte hiç soru sorulmuyor desek yanlış olmaz. TYT tarih konulara göre ayrıntılı soru dağılım tablosunu incelemek isterseniz yine bağlantıya, açıklamadaki bağlantıya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Orada detaylı bir inceleme yapabilirsiniz. TYT tarih konuları nasıl çalışılır? TYT tarih dersi sözel bir ders olduğu için çalıştığınız konuyu defter yardımıyla notlar alarak çalışabilirsiniz. Renkli kalemler kullanarak tekrar yaparken daha iyi verim alabilirsiniz. Konuları çalıştıktan sonra soru çözmeyi, konuyla ilgili soru çözmeyi ve belirli aralıklarla konuları tekrar etmeyi ihmal etmeyiniz. Tarih dersinin vazgeçilmezi bol konu tekrarı ve bol soru çözümüdür arkadaşlar. TYT tarih testinde kaç soru çıkmakta? Tarih testi YKS sınavının ilk oturumu olan TYT testinin içinde önümüze çıkmaktadır. Bu testte toplam 5 adet TYT tarih testi sorusu bulunmaktadır arkadaşlar. Tarih testi yine sosyal bilimler testinin içinde önümüze çıkmaktadır. TYT tarih konu takip çizelgesini ve konularınızı indirebilir miyim? Evet arkadaşlar, TYT tarih konularını ve konu takip çizelgesini açıklamadaki linkten ücretsiz bir şekilde PDF formatında indirebilir, konuları ve soru çözümlerinizi günlük olarak takip edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.